13 seferi var biliyorsunuz. Büyük bir Maraşal tabii 13 kere 13 defa ordunun başında sefere gidiyor.
Kanuni. Yahu Soliman Le Magnifique yani dışarıdaki.
Öyle ve ölümü de muhteşem oluyor. Yani o hayatının sonundaki yıpratmalardan dolayı sefere çıkıyor ama seferde ölüyor. Ve şehit oluyor.
Mihrimah Sultan'ın aslında birazcık onu ısrar edip git dediği söylenir.
Tabii dedikodular başlamış. Şeyhler falan vaaz veriyorlarmış. Sefere gitmeyen padişahın padişahlığı makbul olmaz diye.
Ama 72 yaşında.
Yani
Gerçi birkaç 12 sene boyunca hiçbir yere gitmiyor.
işte 53'ten sonra gitmiyor. Nahçıvan seferinden sonra. Tabii şöyle bir şey de var. İki oğlunu öldürtmüş arada. Huzursuzluk var.
Yani toplamda 3 oğlu gitmiş.
Dedikodular var. Evet. Ve şey enteresan. Sefere giderken de hasta, yaşlı at üzerinde gidiyor.
Gidemiyor.
Şehirden çıktığı zaman arabaya biniyor.
Evet.
Tekrar bir şehre yaklaşıldığı zaman ata biniyor. Yani düşünün yani Cihan İmparatorsunuz.
Tamamen göstermelik.
Bir rahat edip dinlenemiyorsunuz. Hatta tarihçiler şöyle anlatıyor. Beyaz bir atın üzerinde beyaz bir elbise girmiş. Beyaz sakalıyla nurdan bir heykel gibiydi Sultan Süleyman diyorlar. Muhteşem bir törenle sefere gidiyor.
Bir Venedik elçisi, ya da adamın ismi şuralarda bir yerde yazılı, hayır hayır değil.
Girit'te mi?
Şey diyor, Kanuni beyaz dediğin için söylüyorum, makyaj yapılırdı diyor.
Hı hı.
Yani hep renk sürülürmüş çünkü bembeyaz olunca hastalıklı gibi gözüktüğü için zaten çok açık renkli bir insanmış. Özellikle yabancılara çıkmadan önce ya da daha doğrusu onları huzuruna kabul etmeden önce renk sürülüyor diyorlar.
Kanuni.
Kanuni.
Padişahlar boyanır.
Hı.
Ama boyanma sebebi şey, moda bilmem ne falan değil.
Moda değil.
Azametli göstermek.
İşte güçlü ve
Güçlü göstermek için yani böyle bir tunç ifadesi vermek için boyandıkları ben birkaç yerde okumuştum. Efendim, Sayın Serdar Mıhçı, hurufu mukatta konusunda hiçbir şey söylemedik. Ben bilmiyorum ki nereden söyleyeyim yani.
Gölün Hoca'yı bir defa daha çağırın.
Gül Hoca'nın söyleyeceğini mi zannediyorsun? Son bir iki konuya.
bu arada yani Barbaros Hayrettin'den bahsetmedik.
O apayrı bir konu olur o. Size geldi efendim
Şeyden mi?
Herhalde sabahlamayı düşünüyorsun.
8. Henry'yi.
Hayır.
8. Henry'yi konuşmanızı bekliyorduk diyorlar. Bir akşam yaparız.
Bekliyorduk ama konudan konuya atlayınca öyle oluyor.
Şeyi unuttuk.
Efendim şu soru çok geldi. Bavarya Kralı'nın oğlu Avusturya doğumlu Otto. Yunan Kralı Otto. Efendim Avrupa'da kral ithal etme adeti eskiden beri vardır.
Almanlardan özellikle ihraç ediyor.
Hoca Alman Yunan tahtına geçer, Danimarkalı, İngiliz bilmem nesi olur, o olur. Bu normaldir.
Ha, zaten hepsi kan bağı var.
Hepsi zaten akraba birbiriyle.
Yani çoğu evet.
Bir de şey oluyor, bu Yunanlar vesaire de asil aile olmadığı için
Birisine çocuk veriliyor.
Hı hı.
dışarıdan, Arnavutlar da öyle mesela. İlk krallarını dışarıdan ithal ediyorlar. Alman kökenli herhalde o da.
Zogo'dur ilk, olur mu? Hayır efendim, hayır, Kral Zog'dur.
Alman gelmiyor mu bir? Yok, o mu geliyor?
Kral Zog'dur.
Yunanistan'a Otto geliyor.
Otto geliyor ama Karol, yok Karol'ün babası.
Romanya'ya da galiba öyle oluyor.
O şey, Carmen Silva kraliçesi vardı ya, bir hoppa kraliçe şeyden. O fakat Arnavut Kralı Zog'dur. Sayın Bahadır Yıldız efendim teşekkür ederim ama zaten ben dediğiniz şekilde zaten anlamadım. Yani belge koymak için falan değil, kalıcı bir şey görmüyorum. Hala bu internet şeyi Altay Bey paralı verilen kitaplar nette paralı olacak zaten. Efendim o işe girmezler. El yazması başka bir şeydir. Efendim Hasan Öztürk kardeşimiz. Çok teşekkür ederim Hasan'cığım söylediğin sözlere. Senin de yolun açık olsun. Allah muvaffak etsin. Çok soru geliyor.
Ya bir
Ha, Arazbar şeyi geldi.
Hı. Notayı bulmuşlar mı?
Bak unutmuştum. Hayır notası değil, bestecisi. Eyyubi Mehmet Çelebi, evet. Albümün adı Cello Unveils Anatolian Spirit. Uğur Işık'ın albümünde orada.
Spirit.
Neymiş ismi? Eyyubi?
Eyyubi Mehmet Çelebi. O şeylerde var. Hani benim çıkarttığım kayıtlar vardı ya arşivde.
Bu 17'nin ortası mı?
Ödemeler. Evet evet.
Çünkü hayır, o dönemde bir Eyyubi Kanunnamesi diye bir kanunname hazırlayan bir adam var. Acaba o mu?
Yok yok bu şey. Mehter'de bu. Saray Mehter'inde. Hani bir maaş şeyle çıkartmıştım ya ben, hatırlıyorsun. Mehter defterleri.
Anladım.
Cemaati Mehterci ya.
Bak, unuttuğun bestecini bile internetten öğreniyorsun. İnternete laf ediyorsun bir de.
İnternetten gelmiyor, mesaj geliyor. İnternet başka şey.
Tamam, o internet vasıtası.
Sen de karıştırma. Güya espri yapıyor şeyi. <laughs> Eyyubi Mehmet Çelebi. Erhan ben o kadar nota tercüme ettim ki. Hepsini nasıl aklımda tutayım?
Ama en güzeli şu oluyor tabii. Sizin piyasaya çıkardığınız şeyleri size tavsiye ediyorlar.
Geri satılıyor.
Oku da dinle de öğren diyorlar.
<laughs> Bir okuyucumuz beni, Samet Bey beni İlber'e şikayet edecekmiş. İlber'e sormuş Osmanlıcayı kendi kendime öğrenebilir miyim? Kesinlikle öğrenirsin demiş. Şaka diyorlar. Asistanın kapısına dayanacağım yarın diyorlar. Bilmiyorum asistanın Osmanlıcasını herhalde biliyordu İlber'in asistanı ama Samet Bey kendi kendinize Osmanlıca öğrenemezsiniz. Bir yere kadar öğrenirsiniz. Evet. Bir yere kadar ama mesela demin örneğini gösterdiğimiz işte Erhan'ın kitabında şu yazıyı, şunu hocasız hiçbir şekilde bunu öğrenemezsiniz.
Belgeler.
Sen kimden öğrendin bunu?
Bir sürü sembol. İşte Halil Hoca'nın bize çok büyük faydası oldu. Halil Sailoğlu.
Sen Nejat Bey'in derslerine gittin mi?
Efendim?
Nejat Hoca'ya gittin mi?
Necat Hoca'yı arşivde sorardık biz. Necat Hoca farklı yerdeydi.
Arşivde sorardınız ha.
Yani mesela tabii şu oluyor. Öğrenmenin en iyi yeri arşiv.
Ben bak üniversitedeyken ben iktisat okuyordum. Buna merak saldım. Yani 19-20 yaşındayım. Şeyde bir derslerine gittim.
Siz elçilikte öğrenmemiş miydiniz?
Necat Hoca'nın. Osmanlıca konuşuluyordu Tanganyika'da.
Zimbabwe'de.
<laughs> Efendim,
Hayır şimdi millet elçiliklere gidecek Osmanlıca öğrenmek için sonra.
Sayın Barış Koca, efendim o konuyu bilmiyorum. Okudum ama anlamadım.
Ben de orada öğrendim biliyorsunuz.
Suudi Arabistan'daki taşlar meselesini anlamadım.
Ben de orada öğrendim.
Onun için bir şey söyleyemeyeceğim. Bitirelim mi?
Başka bir gün hakikaten şunu yapmak isterim. Çünkü özellikle Kanuni dönemine bakınca sadece dünya çapındaki o demin sadece yüzeysel bir şekilde geçtiğimiz liderler değil ama işte malum çok önemli vezirleri var. Mimar Sinan gibi insanlar var. Yani şairler var.
Bir şey yok biliyor musunuz? Çok enteresan. Şairler var, mimarları var, birçok sanatçısı var.
Hat.
Karahisariler.
Karisare var.
Fakat Kanuni döneminde bugüne kadar çok önemli büyük bir bestekar yok. Çok enteresan. Biz bugün Kanuni döneminin musikisini bilmiyoruz.